Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu benim ilk YouTube videom. İlk YouTube videomda sizlere telefonumu ve kendimi tanıtmak için böyle bir video çekiyorum. İnşallah videoyu beğenirsiniz, abone olursunuz ve like olur. Like ya, ya like gönderirsiniz. Bu arada arkadaşlar, beni YouTube'dan takip edenleri herkese takip ediyorum. Yani geri dönüş yapıyorum, yani G T. Şimdi arkadaşlar telefonumu tanıtıyorum. İlk başta ana ekranımda bu var. Ondan sonra Betül'ün oyunları. Adım Betül bu arada. Yaşım on üç. Bu arada arkadaşlar oyunlarım bunlar. Ondan sonra daha da var. Like uygulamasını kullanıyorum. Ondan sonra böyle oyunlarım var. İsterseniz oyunları deneyelim. Mesela Aqua Park I O'dan başlayabiliriz arkadaşlar. Bu oyunu size tanıtacağım. Gerçekten ben benim severek oynadığım bir oyun ama bu, bu telefonu yani ilk defa yükledim. Telefonumu sıfırladım çünkü yanlışlıkla şifre koydum ve uyandığımda unuttum. Yani, yani kuzenim koymuş bu arada, ben değil. Evet arkadaşlar, şimdi böyle oynuyoruz. Ben böyle şu an atlamak istemiyorum. Böyle eğlen, yani kazanmak için oynamıyorum. Eğlencesini size göstermek için oynuyorum. Ve hayır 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 hayır. Lan lan. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bu oyun. E, zevkli yani bana göre. Ondan sonra Line Color var. Ben gerçekten bu oyunu çok seviyorum. Bunu da gerçekten bu oyunu oynayınca insana bağımlılık yapıyor. Böyle ay bir dakika ama kendi gitti bu arada. Arkadaşlar şöyle gidince bağım bak. Böyle hep oynayın. Ay bir dakika ama kasıyor. Böyle arkadaşlar çok iyi bir oyun. Yani bağımlılık yapıyor. Ya bir dakika ya, bir oynayamadım. Ben konuşunca bir şey oynayamam da arkadaşlar, o yüzden. Bakın işte. Anam. Bu arada reklam çıktı. Evet arkadaşlar ve şimdi oyunumuzu oynayacağım. Kasmasa çok iyi olacak. Evet arkadaşlar işte şöyle bir oyun. Ben şimdi hızlıca geçeceğim. Hızlı. Oğlum neden yapamıyorum? <laughs> Ağlayacağım şimdi ama. Evet arkadaşlar, hiçbir şey olmaz. Biz oynamamıza devam edelim. Ay ama bak tam hep ya da o tarafta yanıyorum. Neyse arkadaşlar, tekrardan deneyelim sizlerle birlikte. Anam ama bak hep bu yerde yanıyorum. Oyunun sıkıntısı mı yoksa benim sıkıntım mı yoksa telefonun kasması mı? Evet bu kez yapacağım. Bu kez. Evet bu kez yaptım. İnşallah yanmam. Amin.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir oyun. Şimdi bu oyunu tanıtacağım. Wallpaper Roblox, Roblox wallpaperleri ben ana ekranıma, ana ekranımı bunlarla yaptım. Kaydedip ana ekran resminizi çizebiliyorsunuz. Çizebiliyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Yüzüm. Burada istediğiniz kadar wallpaper var. Onları seçip yapabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, burada günlük diye bir uygulama var. Bu günlüğümü göstermem çünkü özel, zaten daha bir şey yapmadım, yani yeni yükledim. Slime Simulator, böyle slime'lar oluyor. Biz de böyle vıcık vıcık oynarız yani, bunu çoğu bilen biliyordur. Sonra jimnastik işte, jimnastik hareketleri var. Bunu da tanıtmam gerekiyor. Burada şöyle bunu gösterebilirim. Göstereceğim. Merhaba. Şimdi arkadaşlar bu da şöyle bir şey. Hemen göstereceğim sizin de, bir dakika. Hemen göstereceğim. Hemen lütfen saygı gösterin. Şimdi arkadaşlar bu nasıl bir oyun? Böyle yemek kesiyoruz ama rahatlatıyor adamı. Böyle hızlı gitsen de olur, yavaş gitsen de olur. Böyle yemekler kesiyorsun. Gördüğünüz gibi. Çok hoş bana göre. Çok sevdim oyunu. Ee, şöyle bir şey. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Ee, bir de bu oyun. Zaten bu oyunu herkes biliyordur. O yüzden zaten burada da Brain Test. Bu arada bunları herkes biliyordur yani bu sayfadaki. Bu bu sayfaları bu, bu sayfalardaki de biliyorsunuz. Akinator falan. Burada da Brawl Stars ve Angela. Bunu da herkes biliyordur da. Şimdi ise arkadaşlar sizlere galerimi göstereceğim. Pek özel resim falan burada. Ondan sonra bu Korkmaz'ın videolarını çok seviyorum yani. Buse Korkmaz'ı çok seviyorum. Of, çok seviyorum. Onun videosunu çekmiş bakın. Göz. Evet arkadaşlar, şimdi ise Roblox'a gireceğiz. Benim aslında bir tane hesabım var ama ben onunla başka ayrı bir telefonumla, yani babamın telefonundan oynuyorum. Bu benim kendime ait olan telefonum. Babamın telefonundan oynuyorum. Bu telefondan da oynuyorum Roblox'u. Babamın telefonundan da oynuyorum ama şöyle diyeyim, yani kafam karıştı şu an ama anlatacağım. Babamın telefonunda başka hesaptayım, bu telefonda başka hesaptayım ve bu hesapta daha yeniyim bu arada. Şimdi hemen inventory'mi göstereyim. Bir şeyler yapmaya çalıştım yani daha dün yükledim, telefonumu sıfırladım, böyle şeyler. Robux'suzum yani Robux her şey değildir yani Robux'un biraz gereksiz olduğunu düşünüyorum ama Robux'um olduğunu isterdim. Böyle saatler kaydetmiştim.
Ondan sonra size yeni eşyalar nereden alınır göstereceğim. Şimdi arkadaşlar shop'a giriyorsunuz, Price'ye basıyorsunuz ve böyle bin olan bir Robux şeyin yani bedava şey alma Apple'ya basıyorsunuz ve burada sizin alacağınız karakter şeyleri çıkıyor. Ee, seve seversiniz diye düşünüyorum bunları da arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar o öbür hesabımın şeyine gire birkaç gündür giriyorum. Ama babamın hesabında oynadığım, babamın telefonunda oynadığım hesabımda şey şeylerim var arkadaşlar. Nelerim var söyleyeyim arkadaşlar. Ride petlerim, arabalarım. Çok petim var yani bir otuz petim var orada. İki tane ride petim, bir tane Kitsune ride petim, bir tane de ride maymunum var. Ve petlerim var. Hepsini de çok seviyorum ama bu hesabı aktaracağım yani eğer o hesabı arkadaşlarımı bırakmış olabileceğim imkanı olsa da yine de o hesabı kapatıp bu hesabıma eşyalarımı aktarabilirim yani istersem. Ama şu an öyle bir şey düşün, düşünmüyor değilim. Ama bilmiyorum. İşte arkadaşlar şimdi ise YouTube'a girelim. YouTube'umda zaten pek bir şey yok. Çünkü yani telefonu sıfırladım diyorum ve o kadar güzel videolar çıkmıyor. Genel. Genel şeyler yani arkadaşlar. Ee, bu uygulamanın ne olduğunu bilmiyorum. Telefonu sıfırladıktan sonra yüklemiş. Yani silmeyeceğim. Belki telefonun bir ayarlarıyla ilgilidir diye silmeyeceğim. O yüzden her şey olduğu gibi kalsın diyorum. Ve arkadaşlar artık videoyu sonlandırıyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. G T yapıyorum yani geri dönüş. Siz beni takip ederseniz ben de sizi takip ediyorum. G T bu demek. Görüşürüz arkadaşlar. Bye. Kendinize iyi bakın.